Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar evcil hayvanıma e, arkadaşlar bakacağım. Oyuncak evcil hayvanıma arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüs var arkadaşlar. Hiç de alamıyoruz hayvan evcil. Alanlar alın, alın, alabilir insanlar da var arkadaşlar. Alanlarınız da buradan inşallah hiçbir hastalık çıkmaz hayvanlarınız arkadaşlar sizin. Ben de böyle oyuncak hayvanlarıma gerçek bakım yapıyorum arkadaşlar. O yüzden bugün sizinle beraber böyle bir video çekmek istedim. Ben de bu arada eşyaları hazırlayacağım. Arkadaşlar siz de bir kere şöyle bir video çekmiştim. Ee, şaka videosu. Bu şaka videosu değil. Oy, oyuncak evcil hayvanıma bakma videosu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben aslında korona virüs olmadan da annemlere diyordum kedi alalım, kedi alalım. Annem evde kedi e, hayvan sevmiyor ama yine de hayvanları sevmiyor demedim arkadaşlar. Hayvan evde sevmiyor. Yani seve, sevilmez de. <laughs> Kimi sever, kimi sevmez arkadaşlar. Değil mi? Ben de doğru diyorum. Arkadaşlar bu arada ben eşyalarımı alacağım. Bir dakika gelin. Burada bakım kremi var. Ellerim. Sonra burada bir tane böyle kolonya var. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada e, oyuncağım böyle böyle tüyleri daha yumuşaktı. Yumuşak olmamaya başladı artık. Arkadaşlar şimdi yapacağız. Yatırdım evcil hayvanımı. Şimdi ilk önce kremden mi başlasak, buna mı başlasak? Kremden başlayalım. Oo, bakın bu arada kremim yeşil. Gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Gözükmüyorsa kusura bakmayın. Kremi burasına böyle sürüyorum. Bakın parmağıma sürüyorum. Şimdi ellerimle arkadaşlar şöyle göstereyim. Saps yepyeşil oldu. Tüylerini arkadaşlar yumuşatmaya çalışacağım. Çünkü hiç yumuşamıyor. Ay tarak kırıldı. Bir dakika takacağım. Taktım. Ya. Aa yumuşuyor. Aa dümdüz oluyor. Yaşasın. Arkadaşlar çok iyi.
Hmm. Karnı çok güzel oldu. Oh, mis gibi kokuyor. Keşke kokusunu siz de alabilseniz ama maalesef. Şimdi birazcık da şundan dökeceğim. Evet, döktüm. Ay size geldi. Pardon, şuradan sileyim. Tamam. Aynaya bile gelmiş. Bu da mis gibi kokuyor. Oh mis. Ben bütün evcil hayvanlarımı arkadaşlar böyle yapıyorum. Yani oyuncaklarıma pardon. <laughs> Bitti. Ay çok güzel kokuyor. Şimdi kollarına birazcık daha kremleyeceğim. Hatta kollarını değil kafasını. Bir dakika. Açamadım ben bunu be. Aa, açacağım. Hadi. Şu, ay arkadaşlar şuna bakın. Aa, tırnağım kırıldı. Kırılacak. Ha, çıktı. Böyle böyle yaparak çıktı. Şimdi üst kapağın üst, üstündekileri alıyorum. Kafasına sürüyorum. Ve yayıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet, bitti. Ne çabuk da bitti be. Ne? Ay, düştü bebek. Evet, hayır. Şimdi şu ikisini yerine koyup geliyorum arkadaşlar ben. Sana kız iki doğurdu. Geldim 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 de geldim. Uf, geldim. Kaydırağımdan da birazcık onunla oyun oynayacağız. Aferin. Şimdi onu birazcık daha saçlarını falan tarayacağım. Ay. Ay yerim ben seni. Ay çok tatlı bu bir şey. Hmm. Aa, bitti bakın malzemeleri. Neyse tamam. O zaman bu videonun sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle ayıcık ayıcıkla videolar istiyorsanız like like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Bunu ben diyeceğim. Sizi çok seviyoruz Prens ailesi. Hoşça kalın. Kocaman öpüyorum sizi.